Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an.
Señoras y señores, bienvenidos al partido de hoy. Portugal contra Turquía.
İki tarafında iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Ses burada gerçekten güzel duyuluyor. Denizin yaklaşık iki bin üç yüz metre üzerinde seksen bin taraftarın toplu sesi. Ünlü Azteka'yı ünlü yapan yanlardan biri. Maç başladı. Portekiz Türkiye'ye karşı. Senin en çok dikkatini çeken oyuncu kim peki Müjdat?
Evet, işte müthiş oyun kurucu João Neves. Topla oldukça rahat. Baskıya karşı şaşırtıcı derecede dirençli. Oyuncularının savunmadan hızlı paslarla çıkmasını isteyecek. Yüksek tempoda oynamak isteyen bir teknik direktör için kilit rol oynayacak bir isim.
Evet, kesinlikle gözler onun üzerinde olacak. Cristiano Ronaldo topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ruben Dias ön sezilerini devreye sokuyor. Yok diyor. Üstten yolluyor. Kerem Aktürkoğlu. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Türkiye kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Ve topu kaptırdı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. İlerliyor. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Geçmeyi baş- bitirebilir mi? Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Cristiano Ronaldo kurtulmayı başardı. Pedro Neto kaleyi deniyor.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Hedefini bulamadı. Golsüz eşitlik devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Enfes bir hamle. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Araya girdi. Güzel hamle. Arda Güler gücünü gösterdi. Bu sefer olmadı. Merih Demiral kale vuruşunu yakaladı. Ara pas deniyor. Rakibini geçmeyi başardı. Güzel yakaladı. İsmail Yüksek.
Akıllarında kontratak var.
Ve top takıma geri dönüyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Rafael Leao kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Sorunsuz uzaklaştırdı. Dikine uzun oynadı. Hedefini bulamadı. Arda Güler. Kenan Yıldız topun peşini bırakmıyor.
Türkiye pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Kaleyi deneyecek. Muhteşem bir kurtarış.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Portekiz ilk köşe vuruşunu kullanacak. Sol kanada oynadı. Bruno Fernandes topu aldı. Arda Güler. Bitirebilir. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Bruno Fernandes kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Rafael Leao. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Kaleci topu rakibe hediye etti. Daha iyi paslar gördük. Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinde. Şuta çeviriyor. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Kenan Yıldız çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kenan Yıldız! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Joao Cancelo. Bruno Fernandes topu aldı. Pedro Neto. Devre arasına son beş dakika. Şimdi Rafael Leao. Rafael Leao. Ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Joao Neves. Top Cristiano Ronaldo'da. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Se agregará un minuto al tiempo reglamentario.
Kaleci rakibi oynadı. Sert bir çekişme. Yerde kalıyor. Karar faul. Suçunu biliyor. Sarı kart. İlk yarının son önemli anlarından biri olabilir bu. Ve öne geçmek için değerli bir fırsat. Hakan Çalhanoğlu. Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Ve top uzaklarda. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı izlemedik.
Señoras y señores, es hora de nuestro sorteo especial.
Artık yeni fikirlere şans vermek için iyi bir fırsat.
Tengan a mano los boletos que les dieron en la entrada.
Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık.
Cambio en Portugal.
Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir.
Número veinticinco. Lo reemplazará número cuatro.
Umarım öyle de olur.
Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz. Maçın ilk yarısında gol yok. Çok güzel okudu. Pas isabetsiz. Şansını deniyor. Sert ve planlı bir baskı.
Tutacak birini arıyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Kerem Aktürkoğlu. Joao Cancelo. Cristiano Ronaldo da top. Birilerini arıyor. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Taç atışı izleyeceğiz. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Joao Cancelo. Maçın hareketlenmesini beklemiyoruz desek yalan olur. Skor sıfır sıfır. Müthiş fırsat. Çok ince görüyor. Sonunda maça hareket katmayı başarıyor. Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Türkiye öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Deplasmanda öne geçmeleri çok iyi oldu.
La cantidad de espectadores de este partido fue de ochenta y un mil siete.
Taraftarın ev sahibi takımdan bir karşılık bekleyeceği kesin.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Müthiş kafa. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Cambio.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anda olmalı.
Şut deniyor. Cristiano Ronaldo! Yine Cristiano Ronaldo! Bir kez daha Cristiano Ronaldo! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Kaleye! Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu ilerleyecek bir yol buldu. Enfes ve şut geldi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Portekiz için güzel bir karşı atak şansı. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Evet, sarı kart geldi.
Rakibi kural dışı yollarla da olsa durdurmayı kafaya koymuş gibi görünüyorlar. Hakemin uyanık olması lazım.
Bunu kim tahmin edebilirdi? Kazanmanın eşiğinden döndüler. Hayal kırıklığı yaşıyor olmalılar. Yine şut geldi. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Ani bir kontratak şansı. Sıyrılabilecek mi? Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Se va a realizar un cambio.
Antonio Silva. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Evet, bence bunun gibi çekişmeli bir maçta en önemli şey değişiklik zamanını ayarlayabilmek.
Kenan Yıldız bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale etmesi gerekecek.
Türkiye bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Tam da istediği yer. Başarabilir mi? Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve tekrar öne geçiyorlar.
Gol de Turquía, convertido en el minuto setenta y siete.
Alan yok mu? Sorun değil.
Número siete.
Karşısında kimse duramıyor zaten.
Se está realizando un cambio.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Azimlerini ve kendilerine ne kadar inandıklarını bir kez daha görmüş olduk. Üstesinden gelemedikleri zorluk yok gerçekten. İnanılmaz bir şey.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Ve orta geldi. Kaleci rakibin planını anladı. Müdahale hiç gecikmedi. Takım arkadaşını yolladı.
Belli ki risk alacak havada değil. Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Şutu gönderdi. Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Yine ortaya doğru.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Portekiz için kontratak fırsatı.
Se va a marcar seis.
Güzel vurdu. Top ağlarda. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Evet, kaçınılmaz son.
Birilerinin artık gözlerini açması gerekiyor. Böyle top kaybı olmaz.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Gayet güzel bir orta. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Vitinha. Cristiano Ronaldo. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Sağ oynuyor. Etrafında kimse yok. Şut mu geliyor? İşte şut! Çabasını karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Köşe vuruşu sayısı artıyor. Altıncı korner bu. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Maç sona eriyor. Türkiye kutlamaya başlayabilir. İstedikleri sonucu aldılar. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Türkiye moralleri yükselten bu galibiyetin sonunda takdiri hak ediyor. Gerçekten çok iyi oynadılar. Şüpheli yaklaşanları haklı çıkartacak birçok tehlike yaşansa da sonunda şüphecileri susturmayı başardılar.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi.
Señoras y señores, en la pantalla se
Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.
mostrará la información de cómo salir del estadio.